Merhaba, bugünkü programın başlığı Kuzey Kore giriş. Giriş dediğime bakmayın. Bundan hemen sonra Kuzey Kore ile ilgili başka programlar gelecek anlamına gelmiyor bu. Çünkü Kuzey Kore çoğunuz için olduğu gibi, belki de hepiniz için olduğu gibi benim için de yeni bir konu. Diyeceksiniz peki bu konu nereden çıktı? Şimdi Kuzey Kore Başkanı Kim Jong-un geçtiğimiz günlerde Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüşmek üzere Rusya'ya gitti. Giderken de hemen Amerika Birleşik Devletleri eğer Rusya ile silah anlaşması yaparsanız Kuzey Kore'ye yönelik olan ambargoyu daha da sıkılaştırırız açıklamalarında bulundu peş peşe. Buna pek aldıran olmadı. Nasıl bir anlaşma yapıldı aralarında? Anlaşma yapıldı mı bilinmiyor ama iki ülke arasındaki ilişkiler eskisine göre daha sıkılaşacak. O belli. O ortaya çıktı. Bu arada ambargo konusunda ilginç bir şey ortaya çıktı. Gerçek ortaya çıktı. Ee, şimdi bildiğiniz gibi Ukrayna Savaşı başladıktan kısa süre sonra Almanya, yani Rus petrol ve Rus gazının büyük alıcısı olan Almanya, Rusya'dan petrol almayı tümüyle durdurmuştu. Güzel. Başka kaynaklardan petrol alıyordu. Şimdi Almanya İstatistik Dairesi'nin açıklamasına göre bu yılın yedi ayında Hindistan'dan ithal edilen petrol geçen yılın yedi ayına göre on iki kat daha fazla. Yani Almanya Hindistan'dan işte büyük petrol tankerleriyle yüksek miktarda petrol ithal ediyor. Yani bir yıl, bir yılda on iki kat şey fazlalaşmış bu petrol ithalatı. E şimdi tabii Hindistan konusu biraz ilginç. Çünkü Hindistan petrol ithal eden bir ülke. Hindistan petrol ihraç eden bir ülke değil. Yani Hindistan'ın kendisine petrole ihtiyacı var. Ve bu petrolü de özellikle eskiden beri Rusya'dan alıyor. Şimdi Almanya'nın Hindistan'dan yüksek miktarda petrol ithal etmeye başlamasının tek açıklaması var. Demek ki Hindistan Rusya'dan daha fazla, ihtiyacından daha fazla petrol alıyor. Rusya muhtemelen bunu dünya piyasasının birazcık altındaki fiyattan Hindistan'a satıyor. Hindistan da bunu dünya piyasasındaki fiyattan Almanya'ya gönderiyor. Yani böylece e, Almanya Rus petrolünü Hindistan üzerinden alıyor. Doğrudan Rusya'dan almıyor. Böyle bir ambargo şey yapılıyor. E, ne derler, Rusya'ya uygulanıyor. Yani ambargo değişik konularda böyle işliyor.
Ee, geçtiğimiz programlarda birinde Rusya'nın ambargoyu Kazakistan üzerinden nasıl deldiğini anlatmıştım. Rusya ihtiyacı olan değişik malları, e, Batı malları, teknolojik malları özellikle kendisi alamıyor, kendisi kimse satmıyor ama Kazakistan üzerinden alıyor. Kazakistan alıyor, oradan Rusya'ya gidiyor. E, Kazakistan zaten e, Rusya'nın arka bahçesi sayılabilir. Şimdi Kuzey Kore konusuna geldiğimde bunu öğrenmeye karar vermenin nedeni şu. İnsan böyle her aklına gelen konuyu öğrenmemeli. Yani kafanızda bir soru varsa, o soruya yönelik olarak o ülkenin tarihi, diyelim Kuzey Kore'nin tarihi bir açıklama getirebilecekse eğer, o zaman onu öğrenirsiniz. Yoksa bir o konuya, bir bu konuya, bir şu konuya derken kafanı çöplüğe döner. Yani kafanızda bir soru olması gerek ve o soru doğrultusunda öğrenmeniz gerek. Şimdi Kuzey Kore hangi konuya açıklık getirebilir? Önce şöyle bir açıklama yapalım. Şimdi sosyalist ülkeler yeni bir insan kimliği yaratmakta, yeni bir halk yaratmakta başarılı olamadılar. Mesela Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde Sovyet insanı belli oranda oluşturulabildi ama genelde oluşturulamadı. Yani üst kimlik sos, e, Sovyet insanı aşağıya doğru indikçe işte Azeri, efendim Özbek, efendim Rus, işte Kırgız vesaire diye gidiyor. Yani bunların hepsinin üstünde, hepsinin bileşkesi olarak Sovyet insanı yeterince oluşmadı. Aynı tür insan Yugoslavya'da hiç oluşmadı. Yani hem de öyle bir oluşmadı ki Yugoslavya'yı oluşturan cumhuriyetler, mesela Sırbistan, işte Hırvatistan, Slovenya, Yugoslavya'nın dağılmasıyla birlikte aralarında savaşa girdiler. Halbuki Yugoslavya zamanında sadece Kosova Arnavutları ile ilgili, özellikle Sırplarla Kosova Arnavutları arasında bir sorun vardı. Kosova Arnavutlarının hakları daha geç tanınmıştı bu nedenle. Hani denir ya, insanların beraber yaşaması için farklı kökenlerden gelen insanların işte dillerini, kültürlerini serbestçe geliştirmeleri gerekir. Ee, Yugoslavya'da bu vardı. Değişik e, konularda bir muhtariyete sahip olmaları gerekir. E, Yugoslavya'da bu da vardı. Ancak bunlar yetmedi. Hem de öyle bir yetmedi ki Yugoslavya'nın dağılmasına yakın bir zamandan başlayarak Yugoslavya'yı oluşturan cumhuriyetler arasında dağılmanın ardından savaş başladı.
Daha da ötesi, bu cumhuriyetlerin ayrı devletler olması da gerginliğin bitmesi anlamına gelmiyor. Mesela Sırbistan'la Kosova arasında gerginlik hala sürüyor. Sırbistan Kosova'nın bağımsızlığını tanımadı bugüne kadar. Niye sürüyor? Çünkü şöyle sürüyor. Filanca alan sana mı ait, bana mı ait? İkisi de ayrı devlet ama yani orası sana mı ait, bana mı ait? E bundan dolayı tabii gerginlik sürüyor. Benzer bir konu değişik ülkeler için de söylenebilir. Yine aynı şekilde Demokratik Almanya Cumhuriyeti'nde bu durumu yaşadık. İki tane Almanya vardı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Biri Batı Almanya olarak da bilinen Federal Almanya Cumhuriyeti, diğeri Doğu Almanya olarak da bilinen Demokratik Almanya Cumhuriyeti. Demokratik Almanya Cumhuriyeti'nin hedefi ikinci bir Alman ulusu yaratmaktı. Yani bir Alman ulusu var, bir de ikinci bir Alman ulusu, sosyalist bir Alman ulusu yaratılacak. kırk dört yılda bu konuda bir takım adımlar attılar. Fakat bu yaratma çabası da başarılı olamadı. Demokratik Almanya Cumhuriyeti içeriden gelen ciddi bir tepkiyle Batı Almanya tarafına yanaştı. Batı Almanya tarafında da yutuldu. Yani artık bugün tek Almanya var. Şimdi Kore'nin farkı şu. Kore iki tane Kore var. Güney Kore var. Kapitalist düzene sahip bir Güney Kore var. Bir de Kuzey Kore var. Kuzey Kore Halk Cumhuriyeti var. İki ayrı Kore ulusu var. Ve bu iki ayrı Kore ulusunun birleşmesi üzerine bir sürü spekülasyon yapılıyor ama birleşme diye bir şey ufukta görünmüyor. Kimse de böyle bir şey beklemiyor. Yani Kore, Kuzey Kore ikinci bir Kore ulusu yaratmakta başarılı oldu. Soru şu, bunu nasıl yaptı? Bunu kimse yapamadı daha önce. Üstelik şunu da görmek gerekiyor. Güney Kore, <clears throat> Singapur, Tayvan ve İngiltere'nin denetiminde bulunduğu süre içinde Hong Kong'la birlikte Asya Kaplanları adı verilen statüde anılıyordu. Bunlar küçük ülkeler. Mesela Kuzey, şeydir, Güney Kore'de elli milyon nüfusu var, öyle çok da küçük değil gerçi. Ee, yani pek büyük olmayan ülkeler fakat ekonomik olarak bir hayli gelişmiş olan ülkeler. Singapur zaten bir kent, yani bir kent devleti. Kuzey Kore ekonomik olarak sıfır değil, onun nüfusu yirmi altı milyon ama Güney Kore'den ekonomik olarak daha geri.
Buna rağmen Kuzey Kore'de Güney'le birleşme yönünde herhangi bir akım, herhangi bir e, ne bileyim istek ve önemli bir istek, herhangi bir ayaklanma vesaire yok. Şimdi bunun sadece zorla ve benzeri yöntemlerle sağlanmış olması mümkün değildir. Hiçbir devlette yani halkın memnuniyeti sadece zorla sağlanamaz. Mutlaka başka faktörler vardır ve bunlar ağır basmaktadır. Çünkü sadece zora dayanırız mı gün gelir zor geri teper. Yani bu tarihte değişik örnekleri görülmüş olan bir örnek. Bu nasıl yaptı Kuzey Kore bunu? Kuzey Kore'nin tarihin öne, öğrenilmesi bu bakımdan önemli. Yani yirminci yüzyıl sosyalizminin tarihi açısından önemli bir olay. Kuzey Kore'nin dışında hiçbir ülke ikinci bir devlet, ikinci bir ulus daha doğrusu yaratamadı. Bunu Almanya yapamadı. Bunu bir üst kimlik olarak Yugoslavya yapamadı. Bunu yine Sovyet vatandaşı olarak Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği de yapamadı. Kuzey Kore nasıl yaptı? Buna bakmak gerekiyor. Tabii e, bu biraz zaman alacak bir konu. Çünkü Kuzey Kore'nin yanı sıra Güney Kore'yi de öğrenmek gerekiyor. İki ülke birbirine hem düşman hem de tabii birbirine bağımlı. Birbirini devamlı etkiliyor. İkisi aynı dili konuşuyor tıpkı Almanya gibi. Batı Almanya, Doğu Almanya gibi. Almanca bir tane, bir dil. E, Kore'de de böyle Korece var. İki tarafta da Korece konuşuyor. Belki diyalekt olarak farkları olabilir. Ama iki tarafın da konuştuğu dil aynı. Dolayısıyla Güney Kore'nin ekonomik ve toplumsal yapısına da bakılması gerekiyor. E, bunu incelemek yararsız bir inceleme olmaz ama tabii ki biraz zaman alacaktır. Şimdi Kore'nin kuruluşu konusuna biraz başlamak gerekiyor. Şöyle başlayabiliriz. Kore İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya tarafından işgal ediliyor. Japonya e, yenilince Kore'den çekiliyor. Bir bölümü A B D, bir bölümü Kızıl Ordu tarafından işgal ediliyor. Bir dönem bu şey işgal sürüyor karşılıklı olarak. Bir de biliyorsunuz Güney ile Kuzey arasında Kore Savaşı vardır. Türkiye'nin bin dokuz yüz elli bir elli ikide NATO'ya katılmak için asker gönderdi bu savaşa aynı zamanda. Ee, böyle bir yani bir de savaş yaşanmıştı. Şimdi şöyle bir gelişme oluyor. Kızıl Ordu Kore'ye girdikten sonra ilk olarak Kore'deki milliyetçilerle işbirliği yapmaya yöneliyor. Düşünüyor ki bunların en azından bir bölümünü yanımıza çekeriz. Yani biz işte Kore'nin bağımsızlığını savunuyoruz. Ee, yani şeyde Birleşik Kore, bağımsız Kore ama şey Kore, aynı zamanda herhangi bir askeri ittifaka girmeyen Kore'yi savunuyoruz. Kore milliyetçileri de bunu isteyebilirler. Dolayısıyla önce Kore milliyetçileri belli bir işbirliğine giriyorlar ama yürümüyor.
Çünkü işbirliğine yöneldikleri kesim açık bir şekilde antikomünist kesim. Tabii Kızıl Ordu'nun bunlarla anlaşması mümkün olmuyor. Arkasından daha sonra Kore Devlet Başkanı olacak olan Kim Il-sung ortaya çıkıyor. Nereden çıkıyor bu adam? Kim Il-sung, Mançurya'da Japonlarla savaşan Kızıl Ordu'da Koreli bir yüzbaşı. E şimdi Kızıl Ordu komutanları da bakıyorlar. Kızıl Ordu'da yüzbaşı rütbesinde savaşan bir adamdan iyisini bulacağız diye düşünerek onun yükselmesinin önünü açıyorlar. Şimdi Kore Komünist Partisi yıllar önce, o bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Komintern tarafından feshedilmiş bir parti. Yani içeride sol hareket çok zayıf Kore'de. Özellikle kuzeyde zayıf, bir miktar güneyde var. Fethedilmesinin nedeni yapılan bir iki kitapta yapılan açıklamaya göre bu sosyalistler arasında bitmez tükenmez kavgalar. Belki başka nedenler de olabilir. Bunları ileride öğreniriz. Şu anda benim okuyabildiğim bu. Ee, şey olduktan sonra tabii işte Japon işgali sona erdikten sonra ülke A B D ve Kızıl Ordu tarafından işgal edildikten sonra e, Sovyetler Birliği'nde de bulunan sosyalistler geri dönüyorlar. Bunlar da sayıca çok az. Bunlardan biri de Kim Il-sung. Ve dediğim gibi yani Kızıl Ordu komutanları, siyasi komiserleri onu tutuyorlar. Ve Kızıl Ordu'da adam yüzbaşı. Yani Mançurya'daki bu Japonlara karşı savaşan Kızıl Ordu'da. E bundan iyisini bulacağız deyip onu destekliyorlar. Tabii daha sonra bir sürü çelişkiler var, olaylar var, gelişmeler var, şunlar var, bunlar var. Bir sürü şey var. Bunların artık öğrenilmesi gerekiyor. Dediğim gibi ana soru şu. Kuzey Kore ayrı bir Kore ulusunu nasıl yarattı? Yani Almanya bunu yapamadı. Böyle bir e, şeyi ne derler, birleştirici bir kimliği şey yapamadı. Yugoslavya yapamadı. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yapamadı. Ama özellikle ayrı ulus yaratmakta mesela Demokratik Almanya Cumhuriyeti açıkça başarısız oldu. Kore bunu nasıl başardı? Buna bakacağız. Dediğim gibi bir sonraki program bu konuda olmayabilir. Ama ileride bu Kore konusuna, Kuzey Kore konusuna, Güney Kore ile birlikte tabii ki devam edeceğiz. Yani hiç aklımda yokken, Vietnam'la uğraşırken bir de Kuzey Kore çıktı ama ne yapalım? Yani şeydir, önemli bir konu. yirminci yüzyıl sosyalizmi için önemli bir konu. Bakalım artık. Öğreniriz. Evet, bu program burada sona eriyor. Bir sonrakinde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.